Ee, aslında burada kemerleri bağlayıp bizim senin hiç durmadan gazlaman lazım, biliyor musun?
Hı?
Böyle yavaş modda buradan hayatta gidemeyiz.
Ah.
Anladın mı? Daha durma. İki yap, iki yap, daha durma.
Ha?
Daha durma. Durma. Durma.
Yok ya, biz buradan gideriz, burada bir şey yok.
Biz gideriz tabii.
Bir şey yok, burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok.
Camlar şey yapmıyor, netlemiyor ileriye.
Şarj oluyor mu?
Şarj oluyor, videoyu da çekiyor şu anda ama dışarıyı netleyemiyorum şeyden. Cama denk geliyor.
Demez abi. Karanlık dışarısı.
Ha, burasının içinde asıl babaanne e, mevzu burası.
Burası. Evet.
Buradan da basıp ineceksin inebiliyorsan.
Nasıl yani?
Buradan başka yok. Şu anda kalan içinden çıkma şansın yok yani. Ya ineceksin bunun içinden ya da şuradan vinçleyip dışarı çıkacağız, anladın mı?
Dışarı çıkarsak ne olur?
Dışarı çıkarsan bypass'ı var, oradan geçebilirsin.
E millet ne yapacak?
Herkes aynı yöntemi izleyecek. Çıkmaz abi öyle. Bu, ya uğraşma kardeşim, çıkmaz.
Çıkar abi. Hayır, bypass'tan mı gidelim, şeyden mi gidelim?
İşte bu şoförlüğün yiyorsa böyle gideceksin.
Kanaldan sürter miyim yanına ya? Yolu bilmiyorum ki, yolu bilsem giderim.
Yol bilmene gerek yok. Kanalın içinden gideceksin. Başka bir yere gidemezsin. <laughs> Anladın mı?
Şey yamulur mu sağ solu bir yere?
Ya yamulmaz. Sürter sadece ya. Bir şey olmaz. Yumuşacık çamur yamultur mu o? Çıkmaz kardeşim.
Şimdi bak ben buradan çıkmaya çıkarım.
Çıkarsın, vinçle çıkarsın. Başka hiçbir şey çıkmaz. İstiyorsan denemesi bedava. Ben ineyim, istediğin kadar dene. Buraya inersen daha alternatifi yok, onu söyleyeyim yalnız.
Çok şey kaportayı çok sürter miyiz?
Abi in o zaman, bak yola, ondan sonra çok sürtmez.
Yok gözükmüyor ki yol.
Lastikler genelde, lastiklerin olduğu kısım şey, kanal. Anladın mı? Heh.
Evet tamam, burada bir şey yok ki.
Daha dur.
Tamam ya, biz buraya İsmail'le indik geçen. Tamam. Orası. O zaman böyle çamur değil.
İndiysen mesele yok abi, tamam.
O zaman indik, burası orası. Getirdi beni o buraya. O girişten zaten anladım ben.
Arkamızdan da bir gelen var değil mi?
Var var.
Tamam, en derin yeri burasıydı işte. Ha?
Hadi.
Ha?
Soldan mı?
Evet, mecbur evet. Burada da sağdaki kanala düşmezsen iyi olur. Git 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 git. Git git.
Düşmeyiz hocam ya. Ayıp ediyorsun ya.
Tamam baba.
Aa, düşeceğiz gibi sanki.
<laughs> Diyorum ya sen burada istediğini yap, o seni istediği yere kendi götürür abi.
Yok abi sen
Oraya daha daha gitme. Sen böyle git, daha, daha sağdaki kanala düşme.
sola niye gideyim ki? Şuradan gideyim.
Bak ağaç var ya, ağacın oradaki sağdaki kanala düşmeyeceksin.
E şu en sağdan gitsem şöyle daha iyi değil mi işte?
Git ama o kanala düşersen işte o kötü. Git git sağdan daha iyi şu an.
Şu solu mu diyorsun sen, sağ mı diyorsun?
Sağa diyorum. Sağa düşmeyeceksin.
Sağ daha iyi ki ben buradan gideyim.
Lan bütün arabalar gelmiş lan buradan. <laughs>
Yo, üç tanesi geldi.
Heh. Şu sağa düşmeyeceksin o kadar. Oradan da çıkmıyor ve ileriye kadar çok gitmen gerekiyor. Tamam.